Merhaba arkadaşlar. Bir pratik bilgi videomuza daha hoş geldiniz. Daha önceden dokuz ve doksan dokuz ile ilgili çarpmayı işlemiştik sizlerle. Şimdi size dokuz yüz doksan dokuz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ve doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz gibi böyle giderek arttırabilirsiniz dokuzun basamaklarını. Bu şekilde birden dokuza kadar sayıları nasıl çarpacağınızı göstereceğim pratik anlamda. Şimdi biliyoruz ki ben hepsini aynısını aldım. Kuralı tekrar etmek için aldım. İsterseniz siz buradaki sayıları değiştirebilirsiniz. üç ve beş aldım hepsinde. Şimdi biliyoruz ki üç kere dokuz yirmi yedi. yirmi yediyi yazıyorum. Burada da yazıyorum. Burada da yazıyorum. Sonra beş kere dokuz kırk beş. Bunu da biliyoruz ve yazıyorum. beş kere dokuz kırk beş yazıyorum. Aynı şekilde burada da yazıyorum. Tek fark eden şey şu. Gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç tane, burada bir, iki, üç tane dokuz var. O yüzden bir eksiği kadar aralarına dokuz yazıyorum. Yani üç tane ise bir eksi iki tane dokuz yazıyorum. Ve cevabı buluyorum. Cevabım üç ile çarpımı dokuz yüz doksan dokuzun iki bin dokuz yüz doksan yedi. üç tane dokuz var. O zaman bir eksiği kadar, yani iki tane dokuz yazıyorum. beş ile çarpılmış hali dokuz yüz doksan dokuzun dört bin dokuz yüz doksan beş. Aynı şekilde bakın burada bir, iki, üç, dört tane ise arasına üç tane yazıyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört tane ise arasına üç tane yazıyorum. Ve gördüğünüz gibi sonuçlara ulaşıyorum. Öğrencilerimiz diyelim ki okuyamıyorlar. Ne yapıyorduk? üç basamak gelince araya noktayı koyuyorduk. Araya noktayı koyuyorduk ve okuyorduk. yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan yedi, kırk dokuz bin dokuz yüz doksan beş. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane var. bir eksi dört tane yazacağım. bir, iki, üç, dört tane dokuz. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş, bir eksi kadar yazıyorum arasında dokuz. bir, iki, üç, dört tane ve üç basamak gidip noktayı koyuyordum. üç basamak gidip noktaya koyuyordum. Cevabım üç ile çarpılmış hali doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun iki yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan yedi ve beş ile çarpılmış hali doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun dört yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan beşmiş. Bu kadar kolay. altı basamaklı sorsaydı arasına beş tane yazacaktım. En alttakini değiştirelim. Mesela farklı bir örnek yazalım. Şöyle sildim. Burada diyelim ki dokuz olsun. dokuz yazalım. dokuz yazdığım zaman dokuz kere dokuzun seksen bir olduğunu biliyorum. seksen biri yazıyorum. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş tane dokuz olduğuna göre bir eksiği kadar, yani beş tane ise dört tane dokuz yazıyorum arasına. bir, iki, üç, dört. Buradan üç tane basamak gelince noktayı koyuyordum. dokuz ile doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzun çarpımı sekiz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan bir. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.